Özledim sesini. Ne olur konuş. Bir gül açtır zamanların ötesinden. Karanlıkların içindeyim. Kapkarayım bugün gel. Gök mavisinden, deniz mavisinden bana bir şarkı söyle. İçimde bir şey kımıldıyor. Gözlerim kan çanı. Yorgunum, uykusuzum. Bir baksana ne haldeyim deli divane. Yaralıyım. Çaresizim, umutsuzum, bana bir şarkı söyle. Yağmur ol, yağ üstüme, güneş ol, ısıt. Dökül karanlığımı ışıklar gibi. Al beni en uzaklara götür. Sesin aksın içinde bir pınar gibi. Bana bir şarkı söyle. Bütün renkleri kat birbirine. Buram buram bir turuncu getir geçen yazdan bir tüy gibi, bir daha bahar dalı gibi, hafiften, inceden, güzelden, en beyazdan. Bana bir şarkı söyle. Bazen kar nasıl hazin yağar bilirsin. Kurşini bir gökyüzünden ağlamaklı, işte öyleyim. Kapkarayım bugün gel. En üzümlü sesinle, en dokunaklı. Bana bir şarkı söyle.